Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizle bir şey çizeceğim. Öncelikle şurayı bir insan çizelim. Yok, bu olmadı, siliyoruz. Şimdi yeniden yapacağız. Başlıyoruz. Bir insan yapacağız. Yok, bu da olmadı. Siliyoruz. Şimdi çok güzel yapacağım. Evet. Gözlerine. Kulaklarını da yapalım. Evet. Birinci resmimiz hazır. Şimdi başka başka geçiyoruz. Evet. Şimdi de bir ne yapsak, salıncak yapalım. Ve o bu olmadı. Ve o salıncakta birisi sallanıyor. Evet, zincirlerini de yapalım bakalım. Durmaya. İnsan yapalım. Ve sallanıyor. Şimdi bu resmimiz budur. Şimdi başka resmimize geçiyoruz. Başka resmimizde ne yapalım? Bu sefer bir elma yapalım.
İşte. Şimdi bir büyük üçgen yapacağız. Evet, buldum. Şimdi bir örümcek yapacağız. Şimdi arkadaşlar, şimdi 5 örümcek yapacağız. Hangisi daha güzel oldu ve hangisi daha ürkütücü oldu? Hangi numara daha ürkütücü oldu örümceklerin? Yorumlara yazacağınız. Birinci numara. Birinci numara yapıyoruz. Bunun gözü yok. Bu çok uzun bir hayvan. Evet. Siliyoruz. İkinci numaramıza geçiyoruz. Evet. Üçüncü numara. Gözünü böyle yapalım.
Bana ya şimdilik.
Evet. Bu biraz komik oldu. Bu 3 numarada arkadaşlar. Şimdi de bir şey yazacağız. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.